Teşekkür ederim bize misafirperverlikleri için, başta Serdal abi olmak üzere. Dediğim gibi maç ilk taraf için memnunum ama hataları geliştirmeye çalışacağız. Çünkü bu kadar iyi oynuyorsanız bu kadar basit hata yapmamalısınız.
Hocam, şu an stüdyoda Rıdvan Dilmen hocamızın da bir sorusu var. Beşiktaş'ın hazırlık döneminde
Sezon başı kampı hazırlamamışsın takımı. Takım koşamıyor. İki koştu, dilleri çıkıyor dışarı. E nasıl bir takım olacak bu? Bu takım nasıl şampiyonluğu kovalayacak? Ya iki tane kanat oyuncusu, iki tane stoper lazım. Ya bir tane sağ bekle 2,5 aydır anlaşamadınız abi. Bana ne anlatıyorsunuz ya? Yok Osayi geldi, yok Beriki geldi. 2,5 ay oldu ya. 2,5 ayda bir tane sağ bek nasıl alamadın ya? Nerede yalanlar rüzgar var Abraham. Eski Chelsea oyunculuğu alayım. Orkun Kökçü büyük Beşiktaşlı. Geçen sene Benfica'da 1.250 milyon euro alan adam. Bu sene Beşiktaşlı, çok büyük Beşiktaşlı 5 milyon euro alıyor bizden. Helal hoş olsun. Ağlıyor. Bana 5 milyon euro verin, sabah akşama alırım ben Beşiktaşlıyım diye. Maça Shakhtar daha iyi başladı. Rakibini test etti. Ama Beşiktaş ne yazık ki Shakhtar'ı hiçbir şekilde analiz etmemiş. Yani antrenör sınıfta kaldı. Neden analiz etmemiş? Rakibin bir tane oyuncusu var. Ne yapıyor? Sağ taraftan geliyor. Sol ayağıyla içeri çekip dribling atıp şut atıyor. Kim bu oyuncu? Santana. Yani bunu bir organize edeceksin. Diyeceksin ki gelin ben size bu maçı bir izleteyim. Ya bir de karşındaki takım yetenekli değil. Yetenekli olsa Allah korusun 10 tane yiyecektik bugün ha. Olsun. Bak yetenekli bir takımla karşı karşıya gelsek 10 tane yiyeceğiz bugün. Neden? Abi işini düzgün yapmıyorsun. Rafa Silva hazır değil. Gedson Fernandes hazır değil. Orkun Kökçü hazır değil. Efendim zaten Beşiktaş'ta bir tane kanser bir hücre var. Ben bu çocuğu 2 yıldır anlamadım. Galatasaray'ın da zamanında ilk kadrosunun üstüne gelmiş. Öyle bir ekmek yemiş. 2 yıldan beridir Beşiktaş'ta. Beşiktaş'tan da bu yüzden ekmek yiyen bir tane Rashica var. Ya bu Rashica abi sen dribling mi yaparsın? Birebir de adam mı geçersin? Rakip beki mi kovalarsın? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Svensson hakeza aynı şekilde. Geçen sezonun Beşiktaş'ın en büyük sıkıntısı neydi? Savunma hattıydı. Sen savunma hattını geliştirebilmek adına ne yaptın? Hiçbir şey yapmadın. Ben yine Paulista ile Udoka'yı izliyorum, Svensson'u izliyorum. Yani Jurasek iyi bir oyuncu. Ben beğeniyorum. Polonya milli takımında da oynuyor. Tamam bugün gününde olmayabilir. Ama Uduokhai adam orada mantara bağladılar ya. Adamı sola çekip çekip eksiltiyor. Senin kademeye girmen lazım bir stoper olarak. Orkun hazır değil. Tamam hadi oyuncuya bir şey söylemeyelim. İlk maçıdır. Orkun hazır değil. Abi 6 numara pozisyondan bir tane topu alıp bir dikine Rafa Silva'ya, efendime söyleyeyim bir Gedson'a bir oyuna sokman lazım. Sokmazsan ileri hatta eğer pozisyon yaratmazsan mağlup olursun. Bak bugün futbol oynamayan Shakhtar takımından Beşiktaş kulübü 4 tane gol yedi ha. Ve 6 da yiyebilirdi, 7 de yiyebilirdi. Beşiktaş'ın attığı ilk gol. Adam eline çarpmasa pozisyon yok. İkinci gol. Hadi ne, bir nebze Rafa Silva'nın yetenekleriyle geçti, vurdu falan, o kaleciden döndü.